Evet, merhabalar. Bugün otuz beş Punto'da Gökmen Küçüktaşdemir'le beraberiz. Öncelikle Gökmen Küçüktaşdemir kimdir?
Eee, ben gazeteci ve yazarım. yirmi beş yıldır yaklaşık medyanın içerisindeyim. Eee, gazetelerin farklı alanlarında çalıştım. Muhabirlikten editörlüğe, yazı işleri müdürlüğüne kadar farklı gazetelerde yer aldım. Ve, eee, daha sonrasında da, eee, sinemaya, eee, kendimi adadım. Hem kitaplar hem de, eee, sinema için yazdığım senaryolar ve çektiğim filmlerle bir sanat yolculuğunu sürdürüyorum.
Ne zamandan beri İzmir'desiniz? İlk ne zaman geldiniz İzmir'e?
Ben dokuz Eylül Üniversitesi, eee, elektrik bölümü kazandıktan sonra geldim. Ankara doğumluyum aslına bakarsan. yirmi yıldır, eee, Ankara'da, yirmi yıl Ankara'da yaşadıktan sonra, eee, İzmir'e geldim. Ve sonra İzmir'i çok sevdim burada okurken. Daha sonra da burada kalma, kalmaya karar verdim.
E, bugünkü söyleşinin ana sebeplerinden bir tanesi de Dostluk Kazansın kitabımız.
Evet.
Dostluk Kazansın kitabının yazarı olarak addedilmek hoşunuza gidiyor mu yoksa biz daha çok yönetmeni gibi, yani aslında bir filmin yönetmeni gibi görüyoruz sizi.
Evet, aslına bakarsan yani ben de öyle görüyorum. Çünkü yirmi altı kişi toplamda, e, yirmi altı kişiden oluşan bir kadromuz vardı. Dolayısıyla biz hep beraber yazdık. Benim Herkes Biraz Yazar isminde bir, e, kurduğum grup var. Daha öncesinde de iki bin on dört yılında Sensiz Ölümdür Aşk adlı bir kitap yazmıştık. O zaman da elli kişiydik. Şimdi ise, e, yirmi altı kişilik bir kadroyla, e, bu kitabı yazdık. Ben kolektif işleri seviyorum. E, insanlarla bir şeyler paylaşmayı, onlarla bir şeyler üretmeyi, ortaya, e, bir şeyler koymayı seviyorum. Dolayısıyla herkesten biraz bir şeyler alarak, e, ortak bir iş çıkartmanın keyfini yaşıyorum.
İlk çıkış noktası neydi? Yani size bu ışığı çaktıran, aa böyle bir şey yapalım dedirten olay neydi?
Şu, e, ben, e, Feruz Bozaslan isminde Karşıyaka Belediyesi'nde çalışan bir arkadaşım var. Onun yanına uğradığım zaman kendisi başından geçen bir takım, e, olayları anlatırken, ya dedim ki bunlar, e, önemli işler ve aslında çok güzel şeyler yapmışsın. Bunları mutlaka anlatmamız lazım ve bunları bir romana dönüştürmemiz lazım. Onundan detaylı şekilde ben, e, neler yaşadığını an-, e, duydum, dinledim, bir röportaj yaptım. E, daha sonrasında daha uzun soluklu. Ve orada, e, işte Karşıyaka ile Lailapas arasındaki f-, e, mücadelenin aslında işte bin dokuz yüz otuz yılında başladığı, e, ve orada barış için Atatürk ve Venizelos'un ortaya koyduğu bir, bir proje olduğu ve daha sonrasında yarım kaldığı yağmurdan dolayı üçüncü dakikada böyle bir maç var. Ve bu, e, yıllar sonra Yunanistan takımı Türkiye'ye geliyor, Karşıyaka, e, futbol takımıyla görüşüyor ve, e, bunu ya-, devam ettirmek istiyorlar. Ama burada işte Karşıyaka futbol takımı çekimser kalırken ya da istemezken araya Feruz'un işte isteği, talebi ve işte ve mücadelesi giriyor o ve arkadaşlarının. Dolayısıyla, e, ortaya koydukları bir, e, dostluk kazansın pankartı var ve Sakız Adası'na gidip, e, Lailapas takımının işte, e, oradaki, e, kendi aralarında oynadıkları bir maç sırasında, e, açtıkları bir pankart var.
Eee, ve orada, eee, bu mücadele sırasındaki pankart hem, eee, Yunan taraftarlarının daha sonra basına yansımasıyla daha Yunan halkının ve sonrasında Türk halkının ilgisini çekiyor ve tabii ki taraftarların. Ve tüm bu hikâye beni heyecanlandırdı açıkçası. Yıllar sonra, seksen dört yıl sonra bu, eee, mücadelenin gerçekleşmesi, Feruz Bozarslan ve arkadaşlarının da bu mücadeleyi başarmış olması ve bir fair play ödülünün gelmesi sonrasında bunların tamamı işte ben de bu kitap, bunun kitabı yapılması lazım. Anadolu'da futbolun aslında nasıl başladığının bir hikayesinin anlatılması lazım diye, eee, zihnimden geçmişti. Feruz'la paylaştığım zaman da o da bunu olumlu bir şekilde yanıtladı ve biz de, eee, bu kitabın, eee, çalışmalarına başladık. Bir projeye dönüştürerek başladık hatta.
Şunu eklemem gerekiyor. Dostluk Kazansın içinde sadece futbolun bulunduğu bir kitap değil. Ee, çok farklı.
Kesinlikle.
Ben kendi adıma söyleyeyim. Dido Sotiriou'nun Benden Selam Söyle Anadolu'ya kitabından sonra beni en fazla yakalayan göç, e, Anadolu, Yunanistan, Türkler arasındaki gi-, grift ilişkileri anlatan bir kitap benim için. Öncelikle çok teşekkür ederiz böyle bir kitabın e, var olmasına sebep olduğunuz için.
Rica ederim. Eee, şöyle söyleyeyim, yüzde yetmişi gerçek hikayelerden oluşmuş bence, oluştu. Eee, burada Feruz'un yaşadığı, işte, emm, Parga'ya gidişi, Parga'daki dedesinin arkadaşlarıyla tanışması, oradaki, eee, yaşadığı, ııı, iki kez gidip orada yaşadıkları ve, eee, bunların işte iz düşümleri. Dolayısıyla sonrasında Lailapas takımıyla Karşıyaka futbol takımları arasındaki, eee, mücadelenin gerçekleşmesi için verilen, eee, çaba, eee, bunlar hep gerçek, eee, olaylar ve biz, eee, bunların tamamını, eee, gerçek olarak yansıttık. Bir tek, eee, Feruz'un yaşadığı işte ilişki içer-, eee, olayın içerisindeki ilişki doğru değildi. Bir kurgunun eseriydi. Eee, diğer taraftan da, eee, Selma diye bir karakterimiz var ve onun üzerinden de biz Anadolu'da futbolun nasıl başladığını bir kadının gözünden anlatıyoruz aslına bakarsan. İşte o karakterimiz kurgu bir karakter ama, eee, Karşıyaka'nın nasıl kurulduğu doğru, eee, Anadolu'da futbolun nasıl başladığı doğru, eee, onun dışındaki her şey, eee, bilgilere ve belgelere dayanan işler. Dolayısıyla burada da, eee, biz gerçeği anlatmak için elimizden gelen çabayı gösterdik.
Bu kitabı anladığımız kadarıyla son ürün olarak da sadece kullanmıyorsunuz. Bunun üzerine bir de kitaba binaen, kitap üzerinde bir, bir konser düzenlendi.
Evet, biz içerisinde, eee, şarkılara yer verdik kitabın içerisinde. İ-, iki kültürün de aslında birbirlerinden çok şey beslendiğini biliyoruz. E, Burada şarkılar da çok önemli bir role sahip. Eee, oradan gelenler, eee, yani Yunanistan'dan gelenler Türkiye'de, İzmir'de, burada, eee, bir takım mekanlar açıp müziği buraya taşımışlar. Biz buradaki mekanlarda bir takım müzikler yapıp onları Yunanistan'a taşımışız. İşte bu göçlerle beraber bir müzik alışverişi de olmuş. Dolayısıyla, dolayısıyla biz bu kültürü de aslına bakarsanız, e, anlatmak istedik. E, ve içerisindeki şarkılardan da bir play, playlist oluştu. Ve bunu da Bir Dünya Müzik Kadınlar Korosu seslendirdi. Ve e, biz bununla beraber tanıtımı gerçekleştirdik. Ve aynı zamanda da e, yine e, dansçılarımız da sahne e, aldılar ve dans ettiler. Bu şarkılara eşlik ettiler. Keyifli, güzel bir e, tanıtım oldu. Bu da bizi keyiflendiren işlerden bir tanesine dönüştü böylece.
Bu bütünleşik projeyi, e, karşı kıyıya, Yunanistan'a taşımayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyoruz. Bize, sadece bize ait değil, oradaki kültürün de bir parçası, oradaki insanların da duygu durumlarının bir parçası bu iş bizce. Çünkü Feruz Parga'ya gidiyor ve Parga'da bir zaman geçiriyor ve orada çok güzel bir misafirperverlikle karşılaşıyor. Bunun aslında e, devletlerin dışında halkların birbirleriyle çok iyi anlaştığı ve kaynaştığını söylemek adına biz biraz da bunları yapıyoruz. Devletleri bir kenara koyarsak halklar gayet güzel bir şekilde aslında anlaşıyorlar. E, bir takım siyasi düşünceleri ve politikayı bir kenara bırakırsak halkların düşünceleri, fikirleri hep barıştan yana, hep insancıl tavırdan yana. O yüzden biz Dostluk Kazansın'ı zaten başa çıkarak kitabın ismini de e, koyduk ve e, gerçekten de barışın e, kazanmasını istiyoruz. Dostluk kazansın diyoruz hep.
Konuyla ilgili olarak konunun hem Yunanistan'a e, aksetmesi hem de belki de İzmir'de farklı plan ve projeler. Bununla ilgili, e, bununla ilgilenecek, organizasyona yardım e, edebilecek, e, bu ilgisini çekebilecek insanlara neler söylemek istersiniz?
Öncelikle şunu belirteyim. Bu kitabın e, aynı zamanda e, seslendirildi bu kitap ve görme engelliler için de e, onlara da bir ses olacak aynı zamanda. Pek çok görme engelli var ülkemizde. Onlara da bir ses olacak. Aynı zamanda yine görme engelliler için e, bir e, onların alfabesiyle e, yazılması tasarlanıyor ve bunun üzerine çalışmalar var. Bu ikincisi. Üçüncüsü, bu projenin bir e, film olması düşünülüyor. Bir dizi film olabilir ya da film olabilir. Şu anda senaryosu üzerine çalışıyoruz. Dolayısıyla daha fazla insana ulaşmasını e, düşünüyoruz, e, tahmin ediyoruz. E, bu bizim tarihimiz ve bunun paylaşılması, daha çok e, hafızalara kazınması gerekiyor. Ve biz bunlardan bir şeyler öğrenelim, gelecek nesillere bir şeyler bırakalımın biraz da derdindeyiz aslına bakarsan. E, biz bu projeyle beraber e, çok sayıda insana ulaşıp yine hep e, yurtta sulh, cihanda sulh, Atatürk'ün o sözünün e, altını e, bir kez daha çizmek istiyoruz. Burada bize bu projelerde destek olan İzvak var mesela. E, İzmir Spor Kulüpleri Vakfı. Onların bize desteğiyle belki de işte o film projesi gerçekleşecek. Ee, İzmir'deki kulüpler e, projemizi dinledi ve onlar e, destek olmak için hazır olduklarını söylediler. Özellikle Göztepe'nin e, yaklaşımı bizi çok memnun etti. E, ve ilerleyen süreçte de Karşıyaka'nın da kendisini toparlamasını ve e, esasında Karşıyaka'nın da hikayesinin anlatıldığı bu kitabın e, daha fazla Karşıyaka tarafından sahiplenmesini de istiyoruz bir yandan.
Çok teşekkürler Gökmen Bey, röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar sağ olun.
Çok keyifliydi. Sağ olun.